Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videomuz kütle korunumu kanunu ile alakalı. Hemen birinci sorumuza bakalım isterseniz. Aşağıdaki tepkimede tepkimeye girenlerin ve ürünlerin kütleleri gram olarak ve altlarında belirtilmiştir diyor. Buna göre C iki H dört yani etilenin kütlesi nedir demiş. Şunu sakın unutmayın, kütle korunumu yasasını size bir hatırlatayım. Girenlerin kütlesinin toplamı ürünlerin kütlesine eşit olur. Hiçbir zaman yani kütle kaybı olmuyor arkadaşlar reaksiyonlarda. Peki bu ne demeye çalışıyor? O zaman C iki H dördün yani etilenin kütlesiyle oksijenin kütlesinin toplamı, karbondioksitin kütlesi sekiz virgül sekizmiş ve bununla suyun kütlesi üç virgül altının toplamına eşit olması lazım. Şimdi ben buradaki dokuz virgül altıyı bu tarafa aktarırsam eğer sekiz virgül sekiz artı üç virgül altı eksi dokuz virgül altıdan sonucunuz arkadaşlar iki virgül sekiz olarak gelecektir. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir reaksiyon verilmiş. Buna göre de bilgiler var bakın. kırk gram H C L, kırk gram sodyum hidroksit tam verim tepkimeye girmiş. Tepkimesi sonucunda elli sekiz gram sodyum klorür ve on sekiz gram su oluşuyorsa artan maddenin kaç gram olduğunu sorgulamış. Şimdi tam verimli demek girenlerden biri tükeniyor anlamına geliyor. Peki hepsi tükenseydi, bakın şimdi artan maddeyi sorduğu için bana. Şurası kırk gram olarak verilmiş. Burası da kırk gram olarak verilmiş. Yani hepsi tepkimeye girseydi yani seksen gram madde oluşması lazımdı. Yani ürünlerin toplam kütlesi de seksen olmalıydı. Ama sodyum klorür bana ne verilmiş? elli sekiz gram ve suda on sekiz gram verildiğinde toplam ürün yetmiş altı gramsa buradaki fark, yani dört gramlık fark artan olarak gözlenecektir. Zaten tam verim dediği için ya H C L'den ya da sodyum hidroksitten artış olması gerekiyor. Bize şimdi burada kaç gram artış oldu dediği için dört gramdır direkt cevabım. Ama ben birazcık olayı art-, değiştirmek istiyorum. Artan maddenin kaç gram olduğunun haricinde bir de hangi maddeden artan olmuştur sorgularsak. Şimdi şunları şöyle bir silelim. Bir kere artan durumu varsa başlangıç, kullanılan ve sonuç durumu vardır. Başlangıçta hidrojen klorürden kırk gram, sodyum hidroksitten kırk gram alınmış. Bunlar daha reaksiyona girmedi. Girenler kısmı reaksiyona gireceği için eksi. Burası da artı olarak söylenirse eğer. Şimdi burada elli sekiz gram sodyum klorür ve sudan da on sekiz gram oluştuğunu söylemişti. Şimdi kütle üzerinden gittiğimiz için buradaki kütlelerin orantılarına bakmalıyız. Yani ne kadar hidrojen klorürle bu reaksiyonun gerçekleşebilmesi için ne kadar sodyum hidroksit birleşmesi gerekiyor. Bakın bir mol, bir mol, bir mollerin kütlelerine bakarsam bir mol H C L'nin kütlesini hesaplayabilmek için bir mol içinde hidrojen olduğu için ve bunun karşılığı bir olduğundan bir artı klor da otuz beş olduğu için burası otuz altıymış. Yani hidrojen klorürden otuz altı gram girerken bakalım sodyum hidroksitin bir mol kütlesine. Sodyum yirmi üç verilmiş. Oksijen on altı. Hidrojen birdi zaten. Toplam kırk gram oldu. Yani buradan da kırk gramlık bir madde girmesi lazım. Zaten elinizde sodyum hidroksitte kırk, kırk var. kırkın hepsini kullanırsa otuz altı da hidrojen klorürden kullanılması gerekiyor. Bakın dört gramlık artış ne oldu? Hidrojen klorürden oldu. Evet, kütle korunumu kanunuyla alakalı bir grafik sorusu. Bu grafik bize neler anlatıyor? İlk önce ona bakalım. Bakın kütle grafiği, yani maddelerin kütleleri arasındaki ilişkiyi söylüyor. Şimdi aşağıya doğru inişler varsa, yani şurada olduğu gibi O iki ve C iki H dörtte olduğu gibi bunlar girenler anlamına geliyor. O zaman girenler sol, okun sol tarafı olduğundan dolayı arkadaşlar sol tarafta yazarsam eğer C iki H dördünüz var ve oksijen gazınız var. Bunun sonucunda sıfırdan oluşanlar karbondioksit. Bakın şöyle oluşanlara bakarsam biri karbondioksit, bir diğeri ise sudur. Şimdi bunları anladıktan sonra buradaki verileri başlangıçtaki miktarları verilmiş çünkü başlangıç kullanılan ve sonuç olarak yazarsak eğer. Başlangıçta O ikinin kütlesi bakın şurada iki yüz kırk sekizmiş. C iki H dörde bakarsam o da elli altıymış. Daha karbondioksit ve sudan maddelerim yok ama sonuç kısmına bakarsam oksijeniniz şöyle elli sekiz gram kalırken C iki H dördünüz bitiyor, tükenmiş yani. Karbondioksit miktarınızın karşılığı X olarak yazılıyor. X oluşmuş yani. Suya bakarsam da yetmiş iki gram olarak gözlüyoruz. Şimdi kütle korunumunda durum neydi? Kütle korunumunda girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplamına eşitti. Şimdi burası giren olduğu için de eksi olarak düşünmeliyim. elli altı gram girmiş. Burada ise iki yüz kırk sekizden elli altıyı çıkarırsak eğer şurada kullanılan yüz doksan iki gram çıkıyor. Oksijenden yüz doksan iki gram kullanılmış. E, kullanılan kısım aslında ne demeye çalışıyor? elli altı gram ve yüz doksan iki kullanıldı. Yani bu ikisinin toplamı kadar karşı tarafta ürün oluşması gerekiyor. elli altı artı yüz doksan ikinin karşılığı yani yetmiş iki artı x olduğu için x'in karşılığı buradan yüz yetmiş altı olarak geliyor. Bize de onu sormuştu zaten.
Kapalı bir kapta gerçekleştirilen bir reaksiyonumuz var. Demirin paslanma reaksiyonu. Bu tepkimesi sonucunda giren maddelerin tamamı tükeniyormuş. Artanınız yok yani. Hem demir hem de oksijen reaksiyon sonucunda tükeniyor arkadaşlar. Buna göre tepkimeyle ilgili çizilen grafiklerden hangisi doğrudur? Şimdi demirin e, kütlesinin zaman grafiği var. E, bunun tamamı tükendiğini söylüyorsa bir miktar demir vardı. Reaksiyon sonucunda bittiği için sıfırlanması gerekiyor. Bu grafik yani doğru. Toplam kütle için bakmama bile gerek yok. Kütle korunumu diye bir şey olduğu için toplam kütle korunması lazım. Bakın sabit kalmış zaten. Demir üç oksit kütlesine bakarsak daha bunlar bitmeden önce burası sıfırdı. Hepsi bittikten sonra maddemizin kütlesi artması lazım. Sıfırdan başlayıp artış olduğu için de üçüncü öncülümde doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üç oluyor. Yukarıda tepkimede oluşan Z gazının öz kütlesini bulabilmek için hangilerinin bilinmesi gerekiyor diyor. Z gazı için konuşuyoruz arkadaşlar. Z gazının yoğunluğunu bulabilmem için D eşittir M bölü V'ydi. Yani hem kütlesini hem de hacmini bilmem gerekiyor. Birinci öncülde Z'nin hacmini bilmek gerektiğini söylemiş. Kesinlikle doğru. Bunu biliyorsam eğer şimdi Z'nin kütlesine ihtiyacım var. İki öncülde direkt Z'nin kütlesinden bahsetmiyor. Peki ne yapmış? X'in kütlesinden ve Y'nin kütlesinden bahsetmiş. Kullanılan X'in kütlesi, tepkimede oluşan Y'nin kütlesi. Sonuç olarak girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşitse, yani M X eşittir M Y artı M Z ise, burada ben X'i bilirsem Y'yi de bilirsem o zaman Z'ye ulaşabilirim. İkisini de bilmem Z'nin kütlesine ulaştırdığı için üçünün birlikte bilinmesi bana Z'nin yoğunluğunu verir arkadaşlar. Bununla birlikte kütle koruma yasası ile ilgili sorularımız bitti. Diğer yeni videoları takip edebilmeniz için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çıkarken videoları beğenirseniz de çok sevinirim. Diğer ders videolarında görüşmek üzere.